Oo beyler, ben Sage'imle buradaysam ben burayı tutarım.
Görkem.
Ya.
Ben de Görkem'imle buradaysam tamam ya.
Ya kardeşim burada daha ne?
Easy win oldu ya. Bu kadar basit.
Enes'in middeyse olay basit.
Oh yes yes.
Oo.
Eyvah eyvah.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Şuraya çıkayım mı?
Adamlar gelince tam buraya at, ben duvar dibine saklayayım. Aveller buradan yürüsünler bizi fark etmeden.
Seni kaldırmayayım mı?
Yok yok, kaldırma kaldırma, at buraya, ben yapışacağım buraya.
Kanka senden bir şey rica ederim. Neyse tamam.
Ama bekle, adam ses duyalım.
Tamam.
Koşuyorlar koşuyorlar.
Yok kanka burası.
Oha. Mid. Pazar içi, pazar içi, pazar içi. Net pazar olabilir.
Mid'den bak, mid geliyor, mid geliyor.
Pazar içine bakıyorum.
Tamam sen pazara bak. Sen pazara bak kanka. Burada ses var. Sol tarafında ses var.
Mid var hala.
Tamam pazar.
Tamam. Mid düştü. İki mid var ama yine.
Evet.
Spike düştü. Ananı
Mid hala var.
Beyler adamlar buff yedi.
Beyler acil mid amına koyayım.
Ya mid'e yardıma gitsenize. Oğlum
Emre abim
Gelmeyin ya, gelmeyin
mid'e yardıma gidin
hemen.
bro, gelmeyin amına
mid'e.
Emre abim bitirmiş bu oyunu.
koyayım.
Ben Emre'yi biliyorum ya. O yüzden gitmedim.
Lan gelsenize be.
Tabi amına koyayım, ben orada ölseydim görürdüm sizi.
Lan gelsenize.
Deme Reyna.
O Reyna'ya ben kafa atmışım kanka şuradan.
Bakarak çık.
Düz sıktım adama kafa atmışım amına.
Guys mid bakan var mı?
Vereyim mi abi?
Yarrağı yemeyeyim midden.
Var. Yok.
Abi yok yok. Yok. Short girebilir.
Oka gözükmedim.
Tamam. Beni görmüyor. Beni de görmüyor.
Ben short bakmaya gidiyorum.
Görkem seni unuttuk orada duruyorsun orada.
Tamam oradayım, ben buradayım.
Guys oynuyor. Enes şuraya bak, Enes şuraya bak.
Kırdı.
Sovalo. Hepsi orada kanka. Hepsine Q vurdu.
Tamam tamam, çok güzel.
Geliyorum, yoldayım.
Çok güzel, çok güzel, bekle.
Kanka birine 92 birine 58.
Tamam tamam, geliyorlar, bilmiyorlar beni.
İki düşürdüm.
2.
Vurdun. Helal. Helal sana ya. Helal be çocuklar.
Bizim çocuk.
<laughs>
Taktik baba, taktik.
Bizim çocuklar.
Tam açılmaya gerek yok, açılmaya gerek yok.
Açılma açılma.
Spectre'si olan var mı? Spectre'si olan.
Gözüm yok. Ay.
Hocam C yok hocam, C unut. Sol sol.
Amına koyayım.
Ohohoho. Bana bir şerif. Orada.
Şimdi şey gelecek değil mi kardeşim? Volek kapı amına koyayım.
Evet kapa.
Kim şerif demişti?
<laughs>
Al abi.
Ben çekiyorum ha. Tam çekeyim mi Emre, kalsın mı böyle?
Çek çek tam çek.
Çek brom, çek çek.
Kalkanı tam çekeyim mi? Kalkan 25.
Silah da al kankam, silah da al.
Görkem burada unuttuk seni. Helal helal.
Öldüm al.
Geldim benim silahım yok.
Aa 130 130 chamber. Mid'de. Helal, çok sakin kalmışsın, helal.
Çok soğukkanlıyım ya.
Evet.
Enes bakıyorum kuşla. Bak bak şurada.
Lan vur artık.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Lan.
Helal. Sova solunda Görkem.
Şura.
Helal be.
Oy!
Fos.
Attım volu.
Yok kanka yine buraya gelmiyorlar kanka biliyorsun.
Enes çabuk şuraya şortu al.
Yine sana dönecekler bro ilk.
Evet.
Bir de ok geldi.
Mid ok geldi.
Aa, atıyorum körü.
At.
Attım. Helal bro. Solda chamber var.
Sen yaşayacaksın hocam. Aa, kurşun bitti ama. Ne? Gayet iyi.
Evet.
Helal.
Helal beyler, elinize sağlık.
Helal helal.
Biz Görkem'le adam görmüyoruz yalnız.
Tamam. Harbi kanka harbi ya.
Bak bu tur net diye geldiler.
Ben de.
Net.
Görkem gel dediğimi yaptık. İki kişi düşürdük kanka tarayarak.
Tamam.
Parası olanlar. Eyvallah.
Okay.
Görkem bir tam kalkan çek oğlum. Bu ne şeylik lan?
<laughs>
Biz böyle zengin oluyoruz kardeşim.
Az bir sakin olun.
<laughs>
Uzaksınız siz bana.
Mid var.
Ben bir de bıraktım.
Beyler beni tarıyorlar midde.
Kanka aptalım ya aptal ya of.
Bekle, attım körü. Chamber burada, chamber burada, chamber burada. Kendi base'lerinden dönüyor olma ihtimalleri var.
Yok kuruyorlar.
B plant.
Ya 115 vurmuşum. Öl ya.
Gel. Enes gel, Enes gel, Enes gel. Körümü atıyorum. 3, 2, 1 oyna.
PKN'ye ulti atayım mı?
Atsana arkaya.
Tam sağda.
Helal beyler, elinize
Nice.
Helal be.
sağlık.
Korktum lan, adam hayatta sandım ya. Bu sefer yemezler herhalde.
Enes'im bir anda gel buraya. Enes gel buraya. Oka gözükmüyoruz kanka, problem yok ya.
Ben gözüküyordum. İndim aşağı ben.
Tamam, seni bilsinler yeter.
Dönebilirler ha.
Yok, pek zannetmiyorum. Drone attı. Bro bana gelme, bana gelme, beni bilmesin. Oynuyorlar mı?
Yok. Oynadı.
Ama
Uf, güzel vurdu. Helal, o Phantom'ı var ya. Mahvetti. O ultisi açık, gitmeyin bence.
Homa spike alabilir, helal.
Helal.
mid olabilir. Ha tamam.
Helal size.
<laughs> Helal.
O soba okunu da yedim bu arada.
Ya her şeyi hesaplıyorum.
Neyse.
Kanka geliyor.
Ha kanka ama yeter ya.
Bu ne adam ne smoke atıyor ya?
Oka göstermedim.
Short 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 short.
Short. Short öldü hocam.
Spectre ile taradılar.
Ultim var. Deneyim mi site içi?
Yok, şu an sahide girmediler. Şuradalar.
Göstermeyin bence.
Arkam vardı biliyordum amına koyayım da işte.
Dönüyor galiba.
Yok yok buradalar ya.
Verin ya, ne olacak? İki kişisiniz. Birlikte pikleyin ama.
Aldığınız elektrikte.
Alaktarak.
Bir sol bir sağ, bir sol bir sağ. Helal.
Nice helal.
Gerek yok ya. Görkem var ya, hallediyor.
Ey.
Görkem'in ultisi geldi.
Thank you, thank you. Çok sağ olun. Thank you. Kanka benim ultim geldi.
Nesle.
Ananın amı ya. Kötü öldüm.
Allah'ım ya.
Görkem sağın yakın. Helal. Diğeri de orada. Helal.
Uf. Nesin sen?
Diğeri de orada.
İyisiniz.
Saydı iyi tuttuk ha.
At oku, at oku, at oku. Helal, eline sağlık.
Kanka Emre aim'i gördün mü?
Ay.
Girişme var mı?
Görkem helalim var kardeşim, var var.
Harbi mi?
Var var.
Eyvallah eyvallah.
Kanka bak şunu çok açık bir şekilde söyleyebilirim. Valo oynamak isteyen bir takımla Valorant oynadığın zaman sen istediğin şekilde bir ranka çıkabiliyorsun. Bak çok ciddiyim bu konuda. Aynen.
Geldi Sova akı.
Bekle. Onlar şu an rushlayacak büyük ihtimalle.
Benim ok yok.
Tamam yavaştan. Spray mid'de.
Ha bu adam smoke'un içine girmiş olabilir ha.
Yok.
Yok.
Tamam bekle. Sakin.
Beyhanede galiba.
Geçmemiz lazım.
Beyler 3, 2, 1.
Sağınıza bakın ya. Enes sağına bak.
Attım körü, attım körü, oyna.
Kayıkhane.
Kuruyorum bombayı, kuruyorum bombayı.
Şundan ben bir Q çekeyim.
Bana can var mı? Bana can var mı? Bana can var mı?
Var, verdim.
Eyvallah, eyvallah.
Tamam gelin abi geriye. Çok güzel duvar.
Şuraya attım. Şeyimi de buraya attım.
Çok güzel duvar.
Şu duvarı kapat.
Tamam, oraya da şeyimi attım.
İki. Kanka şey. Aa can çekti ya.
Çok 55-55. Çok iyi.
Helal helal helal. Bak gidiyor. Duvarımız var değil mi?
Var.
Tamam gitsinler.
Ben işaretleyeceğim bir dakika, bir dakika.
Hazır mısınız?
3, 2, 1 at.
Hazır olur.
Fuck the police. Tam aptal oraya gitti.
Tamam atladı o.
Aşağıda aptal aşağı.
Aptal oraya gitti.
Hocam. Ne? Okey okey.
Kankam sorry my bad ya.
Okey okey.
Duvarı kırıyor biri.
Geliyor, geliyor. Burası geliyor.
Molly var, Molly var.
Heaven var.
Görkem en var kanka kur.
Kesin smoke içi var bu sefer. Değil. Drone var, drone var.
Sonra bak Emre ben.
Drone bitti.
Kırıldı.
Görmedi bizi. Sağ tarafa dikkat. Tamam. Attım körü.
Kayıkhane.
Gir. Gir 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 gir.
İki tane site var. İki tane site içi var. 97. Omen love.
Attım körü.
Omen love. Omen love. Ha tamam burada.
Omun ölüyor, Omun ölüyor.
Can var mı?
Var.
Arkaya kurun kanka bekleyin.
Gösterse ya.
<laughs> Duvara bak.
O duvar çok iyi bu arada. <laughs> Değil mi ya?
<laughs> Şaka yapıyorum kanka zaten. Bayağı güzel. Harbi çok iyi ha.
Biliyorum biliyorum.
Harbi çok iyi kanka.
61 vurdum da. Helal. Uykum geldi amına. O kadar kolay ki.
Tam rush.
Helal be.
Sen rahatta kal. Bu maç böyle geçti ya. Riot bir sonraki maça bak neler verecek şimdi bize.
<laughs>
<laughs> Asıl sınavımız orada başlıyor. Bana silah atar mısınız?
Yani bir sonraki maçı kazanırsak çok daha OP olacak zaten.
Hayır. Bir kez daha deneyeyim.
Kör hazır.
Bir dakika, ben geliyorum belki bir dakika bekleyin.
Bir dakika, Reyna orada mı? Değil. 3, 2, 1. Helal. Kapat abi, kapat kapa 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 kapa.
Bu sefer olmadı ha.
Nasıl bir gameplay peki ya? Yavaşlattım oraya, yavaşlattım.
Nerede o?
Helal beyler, elinize sağlık.
Evet.
Bir yılanlama yapmışım şuraya.
Ay.
Spike bende, Spike bende.
Vurdum vurdum. Reyna Love.
Bak bende değilmiş ama.
Vurdum.
Reyna Love.
Burası var, burası var.
Tara öyle tara içeri sızıyorum.
Rushlamayın bak. Rushlamayın. Sakin oynayın kanka.
Enes gel Enes.
Sakin.
Helal Enes'im. Arka olabilir.
Sakin oynayın.
Arka cross'u.
Burada bir tane daha var, bir tane daha var burada. Burada, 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 burada. Haven çık.
Güzel maçtı hocam. Reklamı da yaptık amına koyayım. <laughs>
Ya. <laughs>